Yürü dostum yürü, herkesi öldürdüm. Of, götüm ağrıdı artık, hadi yürüyün ya.
Ben tankım reis, ben yavaş giderim.
Selamlar, pusu zamanı.
Aynen aynen, bence de çok iyi pusuya düşürdün ya bizi. Tankların gücü bu. Emin misin mal tank? Selamlar. Mahallenizin babası geldi.
Emin misin? Oh, gerçekten olabilir.
Yukarıda bir mevzular dönüyor bak.
Selam dostum. Senin kadar aptal bir uçak görmedim.
Lan uçaklarımızı düşürüyor, yürü.
Biri geldi, sıksak mı? Hayır be, patlatacak beni. Iy, iğrenç. Dostum bay bay.
Aa, geber artık. Beni delirttin lan, bütün parazit silahlarımız gitti. Titan Speakerman peşine gidiyorduk.
Bu nereden çıktı? Like yap dostum.
Kes sesini.
Geber, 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 geber. Bakma.
Geber dostum. Artık hayat tespitini yapıyorum. Shut up.
Ha, bir uyarı geldi. Hayır, tank yok olmuş. Bu çok kötü bir haber dostum.
Artık sizde olmayacağım. Size ihanet gelebilir yakında. Ha?
Ulan sırtım yanıyor. Kaçın.
Selam dostum. Film seyretmeye ne dersin?
Hayır, Speaker Titan bize pusu kurdu. Biz ona kuracaktık. Bunu niye tank kurtaramadı? Tank yok. Nerede tank? Niye patlattılar?
Benim kurtarıyordun sen, ne oldu? Planlarım suya mı düştü?
Yapma. Yapma. Koş kameraman, gel gel, yavaş yavaş yürü. Cin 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 cin. Yavaş yürü lan. Oo, hayır. Oh. Geber artık Speaker, seni istemiyoruz.
Kes sesini. Gel bakalım Speakerman bebeğim. Seni öldüreceğim artık Titan kameraman. T V Man de beni öldürmeye çalıştı. Senin de sonun onun gibi olacak. Emin misin?
Değilim ama sen de öleceksin.
Ee? Plunger pompa, hallet onun işini. Ben G-Man'le uğraşırım.
Benim geldiğimi nereden biliyordu bu? Al sana. Tuzağıma düştün.
Oh. Şimdi ne olacak Titan kameraman? Bu son şansında artık seni yok ediyorum.
Ha? Sen yine sana. Hayır pompa. Pompacı. Lan nereye gitti?
Hayır. Artık çekiliyorum G-Man.
Hmm, sıra sende Speakerman. Hayır dostum, kendinde değilsin.
Ben kendimdeyim de sen kendinde değilsin mal kamera.
Aa, oh, bunu yapmamalıydın seni sersem. Emin misin? Eminim. Olduğum kadar. Sen, bu kılıçın bana ihtiyacı... Aa! Parazit. Artık seni kurtarıyoruz dostum. T V Woman hadi.
Hayır. Bana hiç kimse bir şey yapamaz. İstediği kadar gelsen hala gelmedi. Oo, gelmiş. Hayır. Nasıl duymadım? Aa.
Seni kurtarıyoruz dostum, yerinde dur. Aa, mal kamera.
Ateş edin. Üç kişi ateş ediyor ya.
Aa, geri geleceğim. Dostum kendinde misin?
Pompalı, seni unutmadım.
Be- beni de kurtar. Dostum senin için uçaklar geliyor arkada, dikkat edersen.
Hayır.
Speaker. Kendinde misin?
Ne oldu bana böyle? Ha? Ha? Ne oldu bana böyle diyorum? Hayır, kendi adamımı öldürmüşüm. Özür dilerim. Çok pişmanım. Gidiyorum, geri geleceğim.
Uçaklar geliyor, seni de kurtaracağız açık kameraman.
İyi işte, tebrikler, tebrikler. Ve final yaptı arkadaşlar.
Oh, benim ağrıdı be seslendirirken. Arkadaşlar size o seslendirmeyi nasıl yaptığımı göstereceğim, bakın. Bakın.
Merhabalar.
Nasıl, güzel mi? Bu arada yemin ederim ki montaj değil. Kendi seslerimi böyle. Oh, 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 aptal.
Aptal kameraman seni.
Bakın sesler çıkarabiliyorum. Bay bay.